Ezberbozan medya farkındalığını yaşamak için YouTube kanalımıza abone olun. w w w nokta ezberbozan medya nokta com. Ayvalık Mavi Bayrak'ta Türkiye'ye örnek oldu. Bu yıl on dördüncüsü Antalya'da düzenlenen Mavi Bayrak Yerel Sorumlular Semineri ilgili bakanlık ve belediye temsilcilerinin yer aldığı yüz yirmi katılımcı ile gerçekleştirildi. Etkinlikte Ayvalık Belediyesi tarafından iki bin yirmi iki yılı yaz sezonunda yapılan farkındalık etkinlikleri örnek gösterildi. Seminerin ikinci gününde Ayvalık Belediyesi Yerel Mavi Bayrak Sorumlusu Lütfü Kotan tarafından, Büyük Deniz Çöpleri Anıtı ve İzmaritsiz Ayvalık Farkındalık Çalışmaları ve Uluslararası Karikatür Yarışması katılımcılara anlatıldı. Her zaman Mavi Bayrağının önemine vurgu yapan ve sürdürülebilir olması için emek harcayan Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Mavi Bayrak kriterlerinden biri olan çevre farkındalık etkinlikleri, Mavi Bayrağının sürdürülebilir olmasındaki önemli etkenlerden biridir. Ayvalık Belediyesi olarak yıl içerisinde birçok çevre farkındalık çalışmaları yaparak çevre bilinci oluşturmayı amaç edindik. Yaptığımız etkinliklerle Ayvalık'ta yaşayan herkesin ortak bir çevre bilinciyle hareket etmesini amaçlamaktayız. Etkinlikler sadece Mavi Bayrak kriteri olarak değil, temel sorumluluk bilinciyle kentin tüm paydaşları dahil edilerek yapılmaktadır. Her sene etkinliklerimiz çeşitli konular içermektedir. iki bin yirmi iki yılında yaptığımız etkinlikler için sanat ve çevre konusu ana başlık olarak seçildi. Bu kapsamda Sebahat Cihan Şişman Güzel Sanatlar Lisesi ile ortaklaşa yaptığımız Büyük Deniz Çöpleri Anıtı ve Tema Ayvalık İlçe Temsilciliği ile düzenlediğimiz İzmaritsiz Ayvalık Uluslararası Karikatür Yarışması'nın TÜRÇEV tarafından örnek gösterilmesi, kentimiz adına gurur verici olmuştur. Mavi Bayrak çalışmalarımız aynı kararlılıkla devam edecektir dedi. Balıkesir'in en çok mavi bayrağa sahip ilçesi konumunda bulunan Ayvalık, iki bin on dokuz yılından günümüze bayrak sayısını en çok arttıran ilçeler arasında dikkat çekiyor. Ayvalık Belediyesi de işletmesi olduğu plajlarında bayrak sayısını birden beşe çıkarmıştır.